Tüh. Sen de oradayken kapatayım da <laughs> kapanıyor, kapat.
Ha, kapanıyor kapanıyor. Hah. Tamam pişir.
İçeri ışık giriyor. Bozuk bu.
Var ya, onu oradan bir yakmak lazım.
Ee, ben buradan nasıl çıkacağım?
Sen neredesin bilmiyoruz ki biz.
Hmm, Şu dönüyor mu bu arada? Şunu denediniz
Nasıl girmem? <laughs> Emre help.
Bu
mi? Evet dönüyor. Bu neyi döndürüyor peki?
Kim nerede ya?
Bu sen misin? Simitli gel. Buraya gel, arkanı dön arkanı. Ha, gel gel gel, dümdüz dümdüz gel gel. Beni şuradan çıkarın ya.
Ulan. <laughs> Gelsenize.
Bir dakika, nerede? Görmem lazım.
Hah.
Kaptan <laughs>
Gel gel gel.
Ne yaptı o?
Bir el atın da çıkarın şuradan beni amına koyayım.
Dur bir dakika. Hop.
Oğlum değil.
Oğlum nasıl girdin oraya?
Senin yapacağın işi sokayım ben ya.
Kaptan.
Ne yapıyorsun ya?
Tamam, sıra sende. Gel sıra sende.
<laughs>
Sırayla.